Ne zaman göreceğiz? Ne zaman sergileyeceksin?
Kolay gelsin.
Fatma ile aslında atlardan korkmasına rağmen o korkusunu yenmiş. Evet. Sonrasında işte süreç içerisinde karar verme aşamasında Down sendromlu amcam baz alarak çalıştım. Lisans döneminde bizim biliyorsunuz özgün çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bir konu bulmamız gerekiyordu. Ben amcama çok fazla bir hassasiyetim var. Onu çalıştım, onun resimlerini yaptım. Hocam da benimsedi, destekledi. Sürekli onu çalıştım. Sonra yüksek lisansta bunun bir tık üstüne çıkmaya çalışırken işte böyle bir projeye karar verdik ve gerçekleştirdik, şükürler olsun. Bu bir seferlik olacak bir proje değil aslında. Bunun süreklilik arz etmesi gerekiyor. Aynı zamanda farkındalık kazandırarak toplumda diğer sanatçı bireylere de hani öncü olma hedefi içerisindeyiz açıkçası.
Aslında bir anlamda onları ön plana çıkararak ve böyle bir sergide herkesle bir araya gelerek toplumsal farkındalık aslında gerçekleştirmeye çalıştık. Sanırım amacımıza da ulaşacağız. Epey bir gelen ve ilgilenen oldu. Önemli olan burada herkesle buluşmak. Herkesin farkına varması bu insanların yaşamlarına dair.